Bu dünyada insan zihniyle ilgili olmayan hiçbir şey yok. Beklemediğimiz şeyler bizi uyandırır. İnsanı değiştiren literal eğitim değil, manevi eğitimdir. Emin olun besmelesini zor çekebileceğimiz bir mevzudur. Anlatması zor bir konu ama anlaşıldığı zaman hayat değiştiren bir konu. Biz zihnimizin en üst ve en sığ katıyla bu programı yapıyoruz. Sözlerle çalışıyor, işte belli bir anlayış düzeyi var. Sıradan ve kolay, bilgisayarların da çözebileceği problemleri çözen son derece iptidai bir bölüm aslında. Şimdi biz burayı çok abartmışız. Yani her şeyimizi, eğitimimizi, felsefemizi, düşüncemizi, teknolojimizi hep bu zihin katmanına yüklemişiz. Deniyor ya, bir şeye inanırsan olur. Şimdi bir şeye inanırsan gerçekten oluyor. Fakat bu bilinç katmanı düzeyinde değil. Yani bizim aklımız dediğimiz, bilinçli zihnimiz dediğimiz şeyin bir şey şöyle olsun demesinin aslında hiçbir önemi yok. Zihnimizin başka katları var. O katlara bizim doğru dürüst erişimimiz de yok. Orada ne olduğunu da bilmiyoruz. Esas orası bir şey istiyor ve hayatımızda hep o oluyor. Orayı programlamanın yöntemleri var. Mesela bir sanat galerisine gittiniz, Rembrandt'ın bir resmine bakıyorsunuz. Görür görmez çoğu insanda bir hayranlık, bir böyle ne bu ya falan uyanıyor. Yani hiç sanatsever olmasa da, böyle bir özel bilgisi olmasa da orada özel bir iş olduğunu anlıyor. Çok sevdim diyor mesela. Anlat desen oradaki bileşenleri diyor ki kelimeler kifayetsiz. Yani dilin yetmediği bir yere hemen dokunuyor insan orada. Estetik haz böyle, sanat böyle, yaratıcı faaliyetler böyle. Zihnin öbür katmanlarından besleniyor ve çoğu gerçekten yaratıcı ve sanatçı insana bakarsanız diyorlar ki valla ilham geldi. Yani bir anda çıktı. Şimdi bu açık ki bizim zihnimizin direkt erişimimiz olmadığı büyük bir deposu var. Ne varsa orada oluyor. Sığ bilinç katmanı günlük hayatta işimizi görüyor ama orası isteyince olmuyor o işler. O bilinci daha derin katmanlara ulaşmak üzere eğitirseniz, derin katmanlara erişim için onu çalıştırırsanız, ona idman yaptırırsanız bir süre sonra derin katmandaki tabiri caizse ana yazılımı değiştirebiliyorsunuz. Bu sizin dünyaya bakışınız, inançlarınız, temel duygularınız, kendinizle ilgili duygu ve düşünceleriniz, yani kendinize yaptığınız şeyler aslında yorumlar. Bunların hepsini zaman içerisinde değiştirmenize imkan veriyor. Her şeyi zihin yapıyor. Benim için şu masayı da, bu stüdyoyu da, bu yayını da, hayatımda bildiğim her şeyi de benim zihnim oluşturuyor. Çünkü dış dünyada ne olduğunu bilebilecek bir varlık değiliz bizler. Bizler kafasının içinde et bir beyin olan, sürekli duyulardan elektrikle sinyal alan, o karanlık kutuda da işte gözden gelen elektrik sinyalini görme, kulaktan geleni işitme, deriden geleni dokunma diye yorumlayan gariban bir beyin var. Yani dış dünya dediğimiz her şey aslında bu zihnin içerisinde oluşturuluyor. Böyle baktığınız zaman bu dünyada insan zihniyle ilgili olmayan hiçbir şey yok. İnsan zihninin dokunmadığı, insan zihninin çarpıtmadığı, insan zihninin yeniden yaratmadığı hiçbir şey yok.
Biz ne konuşuyorsak dünya hakkında aslında insan zihninden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu meseleyi çok temel bir şey yapıyor. Zihin gücü dediğimizde aslında biz tam olarak bundan bahsediyoruz. Kendimize yarattığımız bu dünyayı nasıl dönüştürebiliriz konuşmamız lazım. Biz çoğunlukla işte telepatiler, dışsal elektromanyetik sinyaller, yani dışarıda bir gerçeklik varmış, biz gerçekten onu algılıyormuşuz da onu nasıl hack ederiz gibi konuşuyoruz. Bir daha herkesi uyarayım, bizi izleyen herkesi. Dışarıda gördüğünüz bildiğiniz ne varsa onlar öyle değil. Bu dünya böyle bir yer değil. Bir şey algılıyoruz, onun gerçek olduğunu zannediyoruz. Bunu fark ettiğimizde değişebildiğinde fark edeceğiz. Hayat ve gerçeklik değişir ama kolay bir iş değil. O dip yazılıma ulaşmanın yöntemlerini konuşmamız lazım. İnsanda başka bir şey var. Mesela biz çocuklarımıza okulda bütün idealleri öğretmiyor muyuz hepsini? Herkes uyuyor mu bunlara? Bir kulaktan giriyor, öbür kulaktan çıkıyor. Ne oluyor arada? Bu bilgi daha derin zihin katmanlarına giriyor. Bunu nasıl yapıyor? Hayatın içerisinde duygularla, sezgilerle, diğer insanlarla iletişim kurarak yavaş yavaş zihninin o derin katmanlarına bu bilgiyi sindiriyor. O bilgiyi öğrenmek bir şey, edinmek başka bir şey. İnsan yavaş yavaş o bilgiyi ediniyor. Edindiğinde hal etmeye başlıyor ve yavaş yavaş o bilgi onu dönüştürüyor. Bilinç bir şeyi şılak diye öğrenir. Hiç problem yok. Okur ve anlar. Ama bunu içselleştirmek, bunu edinmek, bunu hal etmek bazen ömür alan bir şey. Ben o yüzden diyorum ki biri zihin, beyin bilmem neyle ilgili bir şeyler anlatıyorsa bir durup konsantre olup oradan alınan bir şeyle birkaç hafta meşgul olmak lazım. Onu içselleştirebilmesi için üzerinde çok zaman harcaması gerekiyor. Çünkü şu yaşadığımız gerçeklik dediğimiz illüzyon acayip göz boyayıcı. Yani bunun gerçekten gerçek olduğunu ben de zannediyorum. Ben de bunun dışında düşünemiyorum maalesef ama bir taraftan da bilincim öyle güzel biliyor ki bu gerçek değil. Bunu bilmeme rağmen gerçekmiş gibi hareket ediyorum. Şimdi günlük hayatta sezgisel zihnimizin, bilinç dışımızın bildiği bir şeyler var. Bir de bilincimizin kısa yoldan bize yaptırdığı şeyler var. Hep bir şikayet var dikkat ederseniz. Niye benim başıma hep aynı şeyler geliyor? Çünkü siz o başınıza bir kere yanlış bir şey gelmiş, ondan bir şey öğrendiğinizi sanıyorsunuz. Ama o bilgi ya da deneyim sizde içselleşmeden zihninizin o arka planındaki büyük koca küredeki kalıplar çalışmaya devam ediyor. Hep aynı şeyleri yapıyor, aynı mesajları veriyor, sizi aynı seçimleri yapmaya yönlendiriyor. Ve bir süre sonra aynı şeyi gene yaşıyorsunuz. Devamlı tekrar eden sorunlar arka planda tekrar eden bilinçsiz düşüncelerimizden gelirler. Kabul etme ve devam etme bize genellikle yenilgi gibi öğretilmiş. Yani böyle kabullenme, boynunu bükme falan gibi. Halbuki kabul etme şu demek. Başınıza bir şey geliyor. Bu başınıza geldiği zaman Bu iş benim başıma geldi, dur bakalım bundan sonra ne olacak tepkisini verebilen insan sayısı çok çok azdır. Çünkü bizi hayatta tutmaya çalışan hayvani beynimiz, çok etkili bir hayvani beynimiz vardır. Bu da katlardan başka bir kat. Bizi bir şekilde sıkıntıya sokan, amaçlarımıza, hedeflerimize ya da yaşamsal kaynaklarımıza ulaşmamızı engelleyen herhangi bir şey olduğu zaman direkt bir kaçış, içe kapanış, şikayet ve isyan tepkisi verir. Yani ne yapıyor mesela başına kötü bir şey gelen insan? Feryat etmeye başlıyor, kadere lanet ediyor ya da sürekli şikayet ediyor daha düşük şiddetli bir şeyse. Devamlı işte Allah kahretsin bu ülkede yaşıyorum da bundan oluyor, etrafımda şu vardı ondan oluyor, patronum böyle de ondan oluyor, işte eşim böyle de ondan oluyor gibi bahanelerle devamlı şikayet haline geçiyor. Halbuki olan şeyi kabul etmek şu demek: bir şey oldu ve bu olan şeyin içinde şu, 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 şu bileşenler var ama bir de ben varım. Yani buna reaksiyon veren ben. Bu duruma her türlü reaksiyonu verebilirim. Sadece ve sadece o tepkileri seçme özgürlüğüm var. Yani ben ne tepki vereceğim sadece onu seçebilirim. Bir başka insanı, bu eşim, dostum, çocuğum da olsa dönüştüremem, değiştiremem. Dolayısıyla burada ne yapabilirim sorusu başladığı anda bakın kabul bir harekete dönüşüyor. Hemen şikayet eden insanlar kabul edemezler. Belki de temel inancımız zannettiğimiz, kendi prensiplerimiz zannettiğimiz birçok şey bizi hayatta sabote ediyor. Bunu fark edeceğiz. Hocam zihnime bir şey yapsak da şöyle bir sihirli değnek olsa, öyle değişmiyor. Bir şöyle bir şey oluyor. Mesela bazı öğretmenler, üniversitede bazı hocalar öyle bir ilham verir ki size bir şey yapar. Ya da okuduğunuz bir kitapta, bir işte mahallenizde bir figür de bunu yapabilir. Hiç önemli değil. Çok nadiren olur ama o öyle bir kısmette denk gelmedir ki siz zihnen dönüşüme hazırsınızdır. Karşıda gerçekten sizin gönül telinizle tınlayacak bir olay ya da kişiyle karşılaşırsınız falan. En sevdiğiniz insan, yani içinizi titreten, aşık olduğunuz, çocuğunuz gibi işte her şeyini bildiğiniz bir kişinin bile zihinsel alanına erişiminiz yoktur. O istemeden, o hazır olmadan ne yaparsanız yapın. Sadece bilinçli dikkat düzeyinde yaşamak insanın cehennemidir. Ben hep onu söylüyorum. Mesela bilinçli dikkat düzeyinde bir sanat galerisi yoktur. Bir konser salonu yoktur. Bir çocuğun kahkahası yoktur. Bir dost sohbeti, geyik muhabbeti yoktur. Bilincin dikkatli dünyasında algoritmik bilgisayar gibi işler vardır. Ama biraz daha hayatı zenginleştirmek, biraz daha derinlikli yaşamak, acık durmak, bahsettiğiniz zihinsel dönüşüm bunlarla oluyor. Mesela hep derler ya, sanatçı alnında ışığı ilk hissedendir. İşte sanat bize yol gösterir falan. İnsan beyninin bu özelliklerini anlamaya başladığımızda gerçekten sanat bir bilgi üretme biçimi. Sanat bize bilincimizin fark etmediği şeyleri fark ettiren bir araç.
Bugün kısır siyasi tartışmalarla onunla bununla vaktimizi geçireceğimize birbirimize biraz estetik sunsak, sanat sunsak, latife yapsak, letafet getirsek, incelikler katsak hayata. İşte o zaman her şeyin nasıl değiştiğini şaşırarak göreceğiz. Duygulardan, sanattan, estetikten, büyük başarılardan, enteresan böyle sınır aşımlarından bahsettiğinizde herkesin içi titriyor. İşte o zaman bu anlatı insanın artık dip yazılımında bir yere değiyor. Zihnin duygusal kısımlarına, sizin sezgisel, öz inançsal bölümlerinize inmesi gereken bir şeyler var. Bu da ancak ve ancak nasıl ki yoğurt, mayayı çaldığınız anda yoğurt olmuyorsa süte, bir bekleme gerekiyorsa bu işte bir zaman ister. Bu işte bir demlenme ister. O yüzden zihnimi nasıl dönüştürürüm? Bu programla dönüştüremezsiniz. Bugünden yarına dönüştüremezsiniz ama burada öğrendiğiniz bir şeyle birkaç zaman sonra, kimisi aylar, kimisi yıllar sonra hiçbirimizin öngöremeyeceği değişiklikler yapabilirsiniz. Sadece ve sadece bir niyet edeceksiniz. Diyeceksiniz ki benim zihnimin bana şu anda kapalı bir derya bölümü var ve bütün bana ne oluyorsa orayla ilgili ben oraya bir dalacağım abi. Yavaş yavaş dalgıç malzemelerini toplamaya başlayın şimdiden. O zamanla açılır yani. Ve yöntemi de bunun tek bilim değildir, onu söyleyeyim. Şiirde bir yöntemdir, resimde bir yöntemdir, dost sohbeti de bir yöntemdir. Bir büyüğün, bir bilgenin sohbeti size söyleyeceği bir kelimede bir araçtır. Bunların hepsini değerlendirin buralara dalmak için derim. Beklemediğimiz şeyler bizi uyandırır. Rahat bir koltukta uyuyakalırız, rahatsız bir yerde bir türlü uykumuz gelmez. Aynı buna benziyor. Bir rahatsızlık varsa, sistemi bozan, bizi kaosa sürükleyen, belirsizlik yaratan bir şeyler varsa bu bizi ayıltır. İnsan biraz sisteme güvenmeyi öğrenmek zorunda. Sistem derken buna inanıyorsanız işte Allah'ın yasaları, kanunları deyin. İnanmıyorsanız evrensel sistemin işleyişi deyin, kaos deyin, bir şey deyin, ne diyorsanız deyin ama bizden büyük bir sistem var. Bizim zihnimiz yazık o daracık yer var ya, bu sistemin minnak bir parçasını anlayabiliyor. O anladığını da her şey zannediyor. Kendimize bu azabı etmeye gerek yok. Buradaki orkestra çok büyük. Azıcık müzikten zevk almanın yollarını araştırmak lazım.